Evet ya, her geçen gün ev değiştirmek zorunda kalıyorum. Ya bir daha ev değiştirdik, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bıktım yani. Evet. Kızım. Bir dakika benim, bir dakika. Oo, ağlama. Yerim ben seni. Yerim tonton kızım benim, tonton. Alındı herhalde. Aynen alındı. Anne. Anne. Efendim kızım. <laughs> Cevap vermedim ama özür dilerim. Bir şey olmaz. Şimdi benle bir oyun oynasın. Baban oynasın, ben hiç oynayamam. Görüşürüz. Yani. Efendim kızım. Efendim canımın içi. Ne oldu yine, ne oyun oynayacağız? Şeytan planlarım var benim. Ne planların varmış kızım senin? Canım kızım. Aa, sen beni sevmiyorsun musun? Çok kalbim kırıldı. Yok yok, ben sana hayranım. <gasps> Hayran mı? Evet, hayran hayran. İyi tamam, hadi o zaman dediklerimi yapın ikiniz de. İkimiz de mi? Kızım ikimiz de demekten bırakır mısın? Anne ikiniz de. İyi tamam. Bakalım ki mecburuz. Ah, King. Efendim Lili. Çocuk bize oyun oynattır. Ne oyunu kızım yine? Baba bak şimdi. Derli toplu olmayı öğrenin azıcık. Mesela bu gözlüğün burada ne işi var? Ben mi evi toparlayacağım? Baba çık bir. Ay. Ha, bu gözlük burada olur. Tamam, görmemişiz. Hadi. Ha, unutmayın. Bu buraya takılıyor mu? Bakın. Pardon, bu olmaz. Bu çirkin durur. Bakın şimdi. Af. Annem. Saçımı da iyi ki de yaptırdık. Ha, çok iyi ki de kızım. Çok. Anne. Efendim kızım. Bir şey yok. Kızım bir şey yok diyeceksen diye soruyorsun. İşte. Tamam, bunu da buraya koyayım. Tamam. Derli toplu olmayı öğrendik iyi, iyi çocuklar. Ne çocukları kızım? Hani ana sınıfındasınız siz. Kızım sen de ana sınıfına başlamadın. Biz nasıl ana sınıfında oluyoruz çocuğum? Çocuğum yani. İşte hadi oyunda. Alın çocuklar, oynayın. Kızım ver bakayım, ne kadar da güzel bir oyuncakmış. Al, biz beğenmedik.
Ne? İyi tamam, beğenmemiş olabilirsin. Şimdi olsun, ben derli toplu gidiyorum, tamam mı? Bay bay. Kızım nereye gidiyorsun? Ay kardeşim geldi. Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere. Seni kardeşim. Kızım sen bir şey yok. Evde oturalım artık. Zaten biz biraz oturana kadar da geç olur. Aynen ya. Bir dakika, telefonum çalıyor. Ben hemen geliyorum. Alo tatlım. Efendim Queen. Kız. Efendim Queen. Kız bana gelirsenize kız. Queen valla bu aralar hiç gelemiyorum size. Çünkü işlerim çok var. Daha evi süpüreceğim. Bebek de ağlıyor bir yandan. İyi tamam, hadi bay bay. Bay bay. Ya bu kız ne kadar değişik ya. İyi. Şu emziğimi alayım. Bezleri de koyayım kızımı. Bir tanecik aşkım. Bir tanecik. Evi süpürmem lazım. Çocukları süpürmek zor olur. Babasına vereyim. Alın çocuğa da biraz siz bakın. Öğrenin çocuğa bakmak nasıl bir şeymiş diye. Gelecekteki hayatınızda vallahi fış fış. Her yeri süpürelim. Fışır fışır fışır. Şu banyonun oraları da süpüreyim. Bu zaten bozulmayan süpürgeler. Tabaklara toz getirmiyor. Of çok yoruldum ya. Her yeri yaparken. Vallahi babası da siz de böyle bir evleri süpürseniz. Bana yardım etseniz. Vallahi ben yapamam. Ben hanımların işi çok zor. E tabi yani hanımız sonuçta değil mi? Al vallahi çocuğa bakmak bile zor yani. Tabi baba tabi. Oho havada kararmaya başladı. Evet vallahi ben pijamamı giyeceğim artık. Bu üstüm neden düştüyse. Bu üstümü giyiyorum. Ben uyuyorum, iyi geceler. İyi geceler. Kızım gel. Üstümüzü değiştirelim. Bebeği de yatıralım. Senin yanına. Şimdi kızım sana uyku şeyini giydiriyorum. Bunu koyuyorum. Bunu da koy. Tamam sen hazırsın. Sıra bende. Ben de giyeyim. Ah, geceliğim altta kalmış benim.
Geldim. Hadi kızım gidelim. Sen de yat. Ay kızım aldım bu kalp şeyi çok tatlı ya. Şuna bak. Hoppa birleşti. Bunu ömür boyu saklayacağım. Kızım büyüse bile ne kızımı veririm yani. Allah uzun ömürler versin. İyi geceler.